Aa. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Aksel Melis'i getirecek yoldalar.
Biliyorum, haberim var.
Ben biraz erken gelmişim galiba.
E tamam, niye burada duruyorsun? Git içeride bekle.
Böyle iyi, boş ver.
Akşam beraber yemek yiyeceğiz biliyorsun değil mi?
Ben Melis olmadan bu eve girmek istemiyorum.
Hmm. Anladım. Peki.
Geldi zaten.
Beni hala bekliyor olmanız güzel.
Hastanede attığım fırçaların hesabını soracağız daha.
Ya özür dilerim babacığım.
Aşkım kızım.
Çok özledim sizi.
Canım benim. Biz de seni özledik. Biz de seni özledik.
Sağ ol, teşekkürler.
Evimi de çok özledim.
Ne demek? Görevimiz hocam.
Hadi.
Merhaba.
Hadi buyurun bakalım.
Melis, ben artık gideyim.
Ee, gel beraber yemek yiyelim sonra gidersin.
Tabii.
Hadi al şu çantayı, siz geçin içeriye, biz geliyoruz.
Tamam.
Modern aile babası da bir başka oluyormuş hocam.
O kadar da modern değilim. Sen gene de dikkat et kendine. Gel bakalım seni tanıyalım.
Ya benim içim dışım birdir, öyle saklayacak bir şeyim yok.
İşte göreceğiz içini dışını sağdan.
Sağdan.
Siz ne zaman boşanıyorsunuz bakayım?
Kızım şimdi ortalık yerde konuşulacak şey mi bu?
Evet, yani ben de babana katılıyorum. Şimdi bence hiç sırası değil.
Aksel yüzünden mi böyle söylüyorsunuz? Ama ben her şeyimi Aksel'e anlatıyorum zaten.
Her şeyi?
Ee, yani aslında her şeyi bilmiyorum tabii, bütün her şeyi. De içiniz rahat edecekse hani ben esasen evliliğe karşıyım zaten.
Oo, öyle mi?
Yani evlilik bence tüketim toplumunun bize bir dayatması hocam. Eğer evliyseniz sizi sürekli para harcamaya yönelten bir ekonomik sistem var. Yani mesela bir spor salonuna gidiyorsunuz. Eğer tek başına gidiyorsan geçiriyorlar ama aile indirimi var. Zira tatillerde de böyle. Bunların hepsi teşvik. Ha bir de çocuk işin içine girdiği zaman tabii bam.
Bam.
E, yani kesenin ağzı daha da açılıyor.
Yalnız kızıyla çıktığın bir babaya evlilikle ilgili olumsuz düşüncelerini anlattığının farkında mısın sen?
Ee, yani ben <laughs> aslında şey sizi rahatlatmak için hani...
Biz rahatız. Sen bu kadar rahat olma.
Hayırdır hocam?
E hiç kimsenin yapmayacağını yaptın. Melis zor bir kız. Senden nefret edebileceğini bile bile onu aldın kliniğe getirdin.
Yani başka türlü kurtaramadım. Ne yapayım kendimi?
Sen hiç ciddi olamazsın değil mi? Hı?
E hocam siz söylediniz. Melis zor bir kız gerçekten.
Ha sen çok kolaysın çünkü.
Yani.
Zaten okulda iki tane baş belası var. İkisi de benim kızlarımla çıkıyor. Buradan çıkacak sonuç ne?
Sizde şans yok.
Hı. Şöyle de denilebilir. Ee, benim kızlarım da normal değil. Yani. Evliliğe çok inanmıyorsun demek ha?
Yani o aslında biraz abartı oldu tabii. Ben daha çok aşkın sonunun illa da hani evliliğe varmaması gerektiğine inanıyorum. Yani.
Hmm. Aa, bak. Şunu aklına yaz. Her baba kızının erkek arkadaşından nefret eder. Bunu yaz bir kenara. Artı şu biraz önce söylediklerini de ekle üstüne ve düşün. İşimi kolaylaştırma.
Anladım hocam.
Sen seviyor musun Melis'i?
Yani nasıl anlatsam? Hani onsuz olamazsınız ya. O olmadığı zaman delirecekmiş gibi olursunuz. Size de oluyor mu?
Korkutma beni. Yani beni korkutma.
Tamam o zaman. O kadar çok sevmiyorum Melis'i. Ama aşk denebilir yine de.
Ben senin kankan falan değilim. Ben o kızın babasıyım. Kızın babasıyla konuştuğunu unutma.
Tamam. <clears throat> O zaman ciddi oluyorum.
Yani.
Siz şimdi bizi görüştürmeseniz, alsanız Melis'i gitseniz uzaklara, ben her şeyi bırakıp gelirim peşinden. Açarım orada bir cep telefonu bayi falan. Yine Melis'in peşini bırakmam. Bu kadar seviyorum Melis'i şu an. Sizce bu aşk değil mi? Yani siz aynısını yapmaz mıydınız? Aşık olsanız.
Yapar mıydım? Cep telefonu bayi iyiymiş. Atla.
Herkes bana bakıyormuş gibi hissediyorum.
Ee, böyle bir güzelliği her gün görmüyorlar. Normal değil mi? Hadi verelim de biraz havamızı atalım.
Hoş geldin.
Nice yıllara Melis. Gerizekalı. Ne nice yıllar?
Evet, ne oluyor arkadaşlar?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.